O burada beni elbette e, tavırları rahatsız etti ve konuşturmamak için de çaba harcadılar. Sanki Tayyip Erdoğan bana bir iyilik yapmış da ben o iyiliğin karşılığını vermemişim üslubu içerisinde vefasızlık ediyorsun. Bilmem işte davayı bıraktın, medeniyetimizi terk ettin. Bizim medeniyetimiz sizin e, ortaya çıkardığınız bu sosyoekonomik tablo değil ki. Türkiye'de bütün sosyal göstergeler bozulmuştur. Bütün sosyal gö- göstergeler. Yani dini duygulara dayalı bir toplumsal yapı bu bozulan göstergelerle sizin getirdiğiniz Türkiye ile izah edilebilir mi? Boşanma oranları artmıştır, şiddet artmıştır, uyuşturucu kullanımı artmıştır. Her şey bir felakete dönüşmüştür. Suç oranları artmıştır. Hapishanelerde yer bulamıyorsunuz. Cumhuriyet tarihinin en fazla hapishane yapan, hatta Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan hapishanelerden daha fazla hapishane yapan bir iktidarsınız siz. Bu sosyal ortam, ekonomik göstergelerin ortaya çıkardığı tablodan çok daha vahimdir. Sonra Tayyip Erdoğan'ın bana verdiği hiçbir ünvan ve sıfat yoktur. Onu da vurguladım. Hiçbir ünvan ve sıfatımı Tayyip Erdoğan'a borçlu değilim. O milletvekili olmadan önce ben milletvekiliydim. O milletvekili olmadan önce ben Maliye Bakanlığı yapmıştım. O milletvekili olmadan önce ben Maliye Bakanlığım bitmiş ve daha sonraki hükümette Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısıydım. Şu anda sahip olduğum geçmiş milletvekilliği, Maliye Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı sıfatlarının hiçbirinde Tayyip Erdoğan'a borcum yoktur. Ama bir çetere çıkmaya kalkılırsa, ortaya bir çetere konulursa Tayyip Erdoğan pek çok sıfatında bana borçludur. Değerli arkadaşlar, Tayyip Erdoğan belediye başkanı değilken ben milletvekiliydim, grup başkan vekiliydim. Tayyip Erdoğan milletvekili değilken ben Maliye Bakanıydım. Tayyip Erdoğan daha henüz kabineye girmeden önce ben Maliye Bakanlığı yapmış, Başbakan yardımcılığı yapan biriydim. Ve parti kurulurken kendisi dahi bizde lider partisi yoktur. Biz kadro partisiyiz. Siyasi partiler kanuna göre genel başkan seçmek zorunda olduğumuzdan dolayı ben genel başkanım ama eşitler arasında birincilik gibi düşünün bunu diye kendi ağzından söylemiştir. Bizi kendisiyle eşit görüyordu. Ve kabinede de Davasını satan bir kadro davasını satmışsa onların peşinde gidenler davasını satmıştır. Dava parti değildir. Dava particilik değildir. Partiyle davanın ne ilgisi var? Hırsızlar ordusuna döndünüz be, hırsızlar ordusuna. Konuşup durma, laf atıp durmayın.